Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün yine güzel bir güne uyandık. Baksanıza hava ne kadar da güzel. Ha? Yatağım nerede? Yatağım kayboldu. Aman neyse, bir elim yüzümü yıkayayım ya. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Garip garip şeyler yaşıyorum uyandığım gibi. Şöyle o, geçemiyorum kapıdan. Kapıya sıkıştım. Hadi. Ah, nasıl sıkıştım ben kapıya ya? Şöyle falan mı aldım ben, anlamadım ki. Neyse şöyle kapıyı açalım. Ana, kapı elime yapıştı. Kapı elime yapıştı, ne oluyor? Arkadaşlar nereye değsem elime yapışıyor, bir yerime yapışıyor. Kapı da gitti arkadaşlar, baksanıza. Dur bakayım. Ha? Benim arkamda ne var lan öyle? Arkadaşlar arkamda yatak var. Abi sen ciddi misin? Arkadaşlar arkamda yatak var. Yatak bana yapışmış. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Nereye dokunsam yapışıyor. Günaydın örümcek kız.
Günaydın aşkım.
Baba bu ne? Aman dikkat edin, sakın bana dokunmayın.
Aşkım niye arkamda yatak var?
Bilmiyorum örümcek kız, nereye dokunsam elimde kalıyor. Sen en iyisi bana güzel bir yemek hazırlasana, şöyle karnımı doyurayım.
Aşkım oturdun.
Durdun mu? Hay Allah, ne yaptım ben ya? Al işte, şimdi de koltuk üzerime yapıştı.
Ya aşkım sen bir yere oturma en iyisi. Hiçbir yere de dokunma.
Öyle örümcek kız öyle. Sen bana bir yemek hazırlasana, karnımı doyurayım. Sonra dükkanı açmaya gideceğim.
Tamam aşkım.
Oo, eline sağlık. Hadi yiyelim bakalım şöyle. Ha? Aa, meyve tabağı ağzıma yapıştı.
Aşkım niye elliyorsun?
Ellemeden nasıl yiyeyim? Arkadaşlar şuna bakın ya. <laughs> Niye benim dokunduğum her şey yapışıyor? Neyse Tarık'ın yanına gideceğim. Aha, elime kapı yapıştı gene. Unuttum açmayacağımı. Tarık, Tarık bana yardım et. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Aç kapıyı Tarık. Aha, zil de elime yapıştı ya. Unuttum basmamam gerektiğini. Şuna bakın arkadaşlar, elimde Tarık'ın zili var. İbo! Benim Tarık, benim. Açıyorum. Ha? Tarık çok kötü bir hastalığa yakalandım. Oğlum senin üzerine. Biliyorum Tarık, biliyorum. Ya dokunduğum her şey bana yapışıyor. Benim zilimin ne işi var sende? Şey, ziline çalmak için dokundum, bana yapıştı. <laughs> Oğlum olaya bak. Tarık buna çözüm bulmamız lazım. Bu nasıl bir hastalık böyle? Yatak yapışmış. <laughs> Oturduğu koltuk bile yapışmış. Kardeşim maşallah ya. Manyetizma gibisin. Ne yapacağız Tarık, bir çözüm bul. Yediğim şeyler bile ağzıma yapışıyor. Baksana ağzımda meyve tabağı var. Şimdi bir yere ellemeden yavaşça benimle üst kata gel. Tamam Tarık ama dur, kapıda Allah sıkıştım. Tarık kapıya sıkıştım. Geçemiyorum. Nasıl sıkıştın? Tarık geçemiyorum. Geçemiyorum. Tarık senin kapıyı da götürdüm, kusura bakma. Ya of. Ne yapayım Tarık, ne yapayım? Nereye dokunsam elimde kalıyor diyorum. Değişik bir hastalığa yakalandım. Tamam yavaşça merdivenlerden çık, bir şeye dokunma. Tamam söz dokunmayacağım. Şöyle arkadaşlar yavaşça çıkalım, bir şeye dokunmadan, bir yere ellemeden. Bekle orada, bekle orada, sakın kapıyı açma. Tamam Tarık açmıyorum. Ben sana açacağım, bekle, sakin ol. Allah Allah, bu nasıl bir hastalık oğlum ya? Bilmiyorum Tarık, tıp literatüründe ilke geçeceğiz herhalde. Harbiden oğlum, doktorlar bile bilmiyordur bunu. Yavaşça kardeşim buradan böyle geliyorsun, şuraya geleceksin, tamam mı? Tamam Tarık. Yavaşça geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Tamamdır Tarık, geldim. Aha Tarık istemeden ne olsun senin halıyı aldım, haberin olsun. Hayır halım gitti.
Dedemin halısı. Yapacak bir şey yok Tarık. Tamam, bir yere dokunma. Dokunmuyorum. Şimdi sana bir iksir hazırlayacağım. Sonra seni eski haline geri döndüreceğim. İyi inşallah Tarık, güveniyorum sana. Sen bu konularda iyisindir.
İyiyim iyiyim, güven bana. Tamamdır, iksiri hazırladım.
Hadi Tarık fırlat şunu bana lütfen. Kurtulayım şu eşyalardan. Ağırlık kapıyor.
Tamamdır, al bakalım.
Tarık, Tarık neredesin? Olamaz arkadaşlar, Tarık kayboldu. Tarık!
Arkandayım, arkanda.
Arkamda mısın? Hani nerede? Tarık benimle dalga mı geçiyorsun yok? Hayalet falan mı oldun yoksa? Bak ben dalga geçmeye gelemem Tarık.
Oğlum arkandayım diyorum.
Arkama bakıyorum, arkamda yoksun. Görünmezsin o zaman.
Tam arkandayım, sırtındayım.
Ne? Sırtımda mısın?
Evet sırtındayım, yapıştık.
Tarık sen ciddi olamazsın. Dur şu evi bir söndüreyim ilk önce. Sonra güzelim evin yanmasın Tarık. Şöyle arkadaşlar Tarık'ın evini söndürelim. Tamamdır Tarık, evini kurtardım.
Evimi kurtarsan ne olur? İkimiz yapıştık.
Ne olacak Tarık? Böyle de hayat geçer.
Dalga mı geçiyorsun?
Anam benim birazcık tuvaletim geldi. Tarık benim biraz tuvaletim geldi. Beni dışarıda bekler misin?
Nasıl bekleyeyim? Yapışıyoruz oğlum biz.
Aa doğru. Tarık o zaman birazcık beni bekleyeceksin tuvalette.
Nasıl bekleyeyim?
Biraz Tarık, çok değil. İstersen sen de tuvaletini yap. Oh be, kendime geldim.
<laughs>
Tamamdır Tarık, bitti tuvaletim.
Oğlum ne yaptın ya?
Ne yapayım Tarık, biraz tutmuşum yani. Bakalım artık bir şeyler bize yapışıyor mu? Aa yapışmıyor. Baksanıza arkadaşlar artık elime bir şey yapışmıyor. Hayat ne kadar da güzel.
Aynen aynen, çok güzel ya. Mükemmel hayat yani şu an. Hayat çok zevkli.
Ne olacak Tarık ya?
Şu halimize bak oğlum, cadıya git çabuk. Cadı belki bir şeyler biliyordur.
Tarık ben cadıya falan gidemem, tamam mı? Çaycıyı açmam lazım bak. Müşteriler bekliyor beni.
Hayır, ilk cadıya gidelim, ayrılalım. Sonra açarsın.
Ya Tarık nereye doğru yürüyorsun? Hayır ben çaycıyı açacağım.
Hayır, ilk cadıya gideceğiz. Cadıya gittikten sonra açarsın.
Ya Tarık müşteriler bekliyor diyorum sana bak. Vallahi sonra bir daha gelmez müşteriler.
Ben seninle böyle olmak istemiyorum. Lütfen artık cadıya gidelim ve bunu bir sonlandıralım.
Tarık sence cadıya verecek paramız var mı bunu sonlandırmak için? Cadı para isteyecek, farkında mısın?
Doğru.
O yüzden bekle de birazcık para kazanayım. Ben de gel azıcık anlayışlı ol.
Of of.
Merak etmeyin, hemen çaylarınızı veriyorum.
Kral, çaysızlık sendromuna girdim. Neden geç kaldın?
Çay içememekten öleceğim sanırım.
Çay çay çay.
Tamam bir sakin olun, ne sendrommuş arkadaş ya.
Bunlar deli mi?
Birazcık var Tarık, öyle kafalarında var yani. Bunlar sabah 5.30'da uyanıyor, 6.30'da tam dükkan açmadan önce burada bekliyorlar. Sırf benim bu Halis Muiz çayımı içebilmek için.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Neyse şunları çayını vereyim. Buyur kardeşim, sana da çay.
Eyvallah abi.
Nereye kayboldun? Allah Allah, çayımı gören kayboluyor arkadaşlar. O kadar iyi çay yapıyor muyum ben ya? Al bakalım sana da çay.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Sen nereye kayboldun kardeşim ya? Dur çayı daha içmediniz ya. Allah Allah, yazık mı ya çaylara? Al bakalım kardeşim, sen umarım kaybolmazsın. Al sana da çay.
Eyvallah.
Ne diyorsun anlamadım. Bu kayboldu. Ne oluyor arkadaşlar? Kimler gitti böyle?
Arkandayız abi.
Arkandayız reis.
Arkamda mısınız?
Hayır oğlum, yapıştılar, bize yapıştılar.
Ne? Ne yapıyorsunuz oğlum? Niye yapıştınız bana? Çıkın üstümden.
Abi ben senin kafanın üstüne yapıştım. <laughs>
Ha, ben senin sağına yapıştım.
Ben de abi senin soluna yapıştım.
Hayır.
Aman kardeşim sakın birisine yaklaşma.
Yok yaklaşmam Tarık da cadıya gidelim. Cadı ne tarafta?
Sağında sağında, şimdi sağ yap, tamam buradan düz git.
Olamaz arkadaşlar, şu halimize bakın. Acilen cadıya gitmemiz lazım. Cadı sence bizi ayırabilir mi Tarık?
Ayırır ayırır, sen merak etme.
İnşallah Tarık, hadi bakalım.
Abi ben çay istiyorum.
Ne çayı? Başlatma şimdi çayına. Şu halimize bak, adam hala çay derdinde. Ha geldik cadıya. Cadı cadı.
Ne oldu size çocuklar?
Cadı ben anlatabilirim. Bak şimdi biz birbirimize yapıştık.
Dur ben anlatacağım, bekle Tarık. Cadı bak, bizim durumumuz çok farklı.
Oğlum sen anlatamıyorsun. Sen bir sus, ben anlatacağım.
Ben anlatırım, merak etmeyin.
Ya sen de anlatamazsın, bir dön ya.
Ha, biriniz anlatsın artık.
Tamam ben anlatıyorum, tamam. Cadı bak, ben hastalığa yakalandım. Bir tane hastalık bu, yapıştırma yapışma hastalığı.
Ya abi dilin dönmüyor, ben anlatayım. Bizim bu Ferited yapışma hastalığına yakalandı. Nereye dokunsa kime ne yapsa böyle yapışıyor.
Ha, tamam, ben bunun çözümünü biliyorum.
Aa çok iyi.
Vallahi iyiymiş cadı. Hangi neyle nasıl çözüyoruz?
Alın bakalım bu iksiri.
Tamamdır dur alıyorum. Tarık fırlatıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bismillah. Umarım işe yarar arkadaşlar. Oh be, belimden yük kalktı yemin ediyorum ki.
Borcunuz 15 elmas.
Tamam cadı dur, videoyu bitireyim hemen ödeyeceğim sana. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video çıktı. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Ve eğer bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.